Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Bu dünya fanidir sakın aldanma. Mağrur olup tacu tahta dayanma. Yedi iklim benim deyu güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulum suçumu affet. Suçum bağışlayıp günahı refet. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan.